Selamün aleyküm abiler. Burada laptopu veya masaüstü bilgisayarı olanların Windows'a gömülü emülatör kurarak Risale-i Nur programını daha elektif kullanmasıyla ilgili bir program var. LDplayer diye. Onun kurulumuyla ve program içerisinde uygulamanın kullanımıyla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi kurmak istediğimiz Windows üzerinde kurmak istediğimiz LDplayer. Bunu Google'dan aratacağız. LDplayer yazacağız. LDplayer yazdıktan sonra aratıyoruz. İlk sırada bu emülatörün ana sayfasının linki var. Bunu tıklıyoruz. Burada LDplayer 3.0, LDplayer 4.0. Farkı birisinin Android 5.1, diğerinin Android 7.1 oluşu. LDplayer 4 daha güncel, daha elektif, daha kullanışlı bir program. Bunu tıklıyoruz. İndiriyoruz. İniyor. İndikten sonra biz bunu tıkladığımızda çalıştır diyoruz. Bu kendisi install edecek, yükleyecek yani. İnternetten indiriyor. Yaklaşık 300 ila 400 MB bir boyutu var. İndirdikten sonra kuruyor ve masa üstünüzde, ben kurduğum için bundan çıkıyorum çünkü. Masa üstünüzde şu kısa yollar oluşuyor. Bu uygulamayı çalıştıran kısa yol bu. Şu diğer başka bir Android versiyonu uygulamak için multiplayer ekleyip kaldırabiliyorsunuz buradan. Bunu kullanmayacaksınız. Kullanılacak kısa yol bu. Buna tıklıyoruz. Daha önceden kurdum ben. Açılmasını bekliyorum. Evet. Açıldı. Şimdi daha önceden Google Play Store'dan indirdiğim uygulamalar masaüstümde var. Bunun boyutunu tamamen büyütebilirsiniz. Nasıl büyüttüm? Escape ile tekrar çıkıyorum büyük boyuttan. Şuradaki kısa yol tam ekran. Buradan şu araçları kullanmak için sadece buradan büyütebilirsiniz. Buradan aynı telefondaki kullandığımız araçlar burada da var. Böyle de yapabilirsiniz. Full de yapabilirsiniz. Bu şekilde Android'i kullanabilirsiniz. Bu Android bizim işimize Risale-i Nur'dan daha iyi istifade edebilmek için bir imkan olabilir diye bu videoyu hazırladım. Bilginize sunacağım. Risale-i Nur programını açtım. Kurulduğunda ses dosyaları yok. Ses dosyalarını bu kısa yoldan indirebilirsiniz. Ben daha önce de indirdiğim için pasif. İndirdiğinizde hem siz okuyorsunuz hem de okutup dinletebilirsiniz. Mesela açtım bir yer, tıklıyorum. Ses dosyaları daha önceden indirdiğim için şu kısa yollar yoksa şuraya basarsınız. Burada tüm kısa yollar var. Burada okutuyorum.
Şimdi buna dikkat et. Eski Roma, Yunan'ın iki dehası vardı.
Ben burada hem dinliyorum
Bir asıldan tevemdi. Biri hayal aluttu, biri maddeperestti.
hem düşünüyorum.
Su içinde yağ gibi imtizac olamadı. Mürur zaman istedi, medeniyet çabaladı, Hristiyanlık da çalıştı, temzicine muvaffak hiçbiri de olmadı.
Ben böyle daha çok istifade ediyorum. Bazen kendim okuyorum.
Her birinin istiklalini fil cümle hıfz eyledi.
Bazen okutuyorum.
Hatta el an adeta o iki ruh şimdi de cesetleri değişmiş, Alman Fransız oldu.
Efendime söyleyeyim. Buradan diğer kitapları ekleyebiliyorsunuz aynı telefondaki gibi.
Güya bir nevi tenasüh başlarından geçmişti. Ey birader misali, zaman böyle gösterdi.
Tamamen telefon. Telefonun vermiş olduğu imkanlar.
O ikiz iki deha öküz gibi reddetti temzicin esbabını.
Masaüstü programı yok biliyorsunuz. Daha doğrusu Windows'ta Risale-i Nur programı yok böyle kullanabileceğimiz.
Şimdi de barışmadı. Madem onlar tevemdi, kardeş ve arkadaştı, terakki de yoldaştı, birbiriyle dövüştü. Hiç de barışmadılar. Nasıl olur ki aslı hem madeni matla başka çeşit olmuştu.
Ama böyle bir emülatörle Risale-i Nur'dan azami ölçüde istifade edebiliriz.
Kur'an'da olan nuru, şeriat hidayeti, şu medeniyetin ruhu olan Roma dehası birbiriyle barışır, hem mezcu ittihadı.
Bilginize sunar.
O deha ile bu hüda menşeleri ayrıdır. Hüda semadan indi, deha zeminden çıktı.
Cenab-ı Hakk'ın
Hüda kalpte işliyor, dimada işletir, deha dimada işler, kalbi de karıştırır.
istifade ettirmesini dilerim. Bize de dua edin inşallah.
Hüda ruhu eder tenvir, taneleri